Dur, dur, dur. Bunlar polis. Devlet hep bizden bir adım önde. Nasıl iş anlamadım.
Her ihtimale karşı yakınlarda bir tim bekletiyorum. Çağırayım mı abi?
Tabii Kıyas, çağır. İstanbul'un göbeğinde polisle çatışalım. Senin aklının...
Ulvi'nin devlet tarafından ele geçirilmesi daha tehlikeli değil mi abi?
Göreceğiz. Göreceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
İyi günler.
Merhaba, sağ olun memur bey.
Kimliklerinizi görebilir miyim?
Elbette, tabii.
Şimdi
Buyurun.
Neden bekliyorsunuz burada?
Gelen telefona cevap vermem gerekti de. Trafikte telefonla konuşmamak için kenara çektim.
Araç bilgisayarından konuşamıyor musunuz?
Özel memur bey, özel. Arkadaşım manitasıyla konuşuyordu da. Bana reklam olmak istemedi ondan.
Buyurun kimliklerinizi.
Eyvallah.
Evet, sokağı da terk edelim.
Ne oldu burada? Olay ne?
Bekleme yapmayın. Devam edin.
Bekleme yapma Kıyas, devam et. Acil görüşmemiz lazım.
Hayrola gençler, ne oluyor böyle?
Hayırlı işler. Toplayın oğlum kimlikleri.
Ben silahlı kuvvetler mensubuyum.
Neyin mensubu olduğun ortaya çıktı Ulvi Karasoy. Alın ikisini de.
Ben vatanını milletini seven bir esnafım. Hayrola, bir yanlışlık mı oldu?
Yanlışlık var, evet. Ama bizden değil efendim.
Sorun nedir öğrenebilir miyim?
Devlete ihanet suçlamasıyla seni gözaltına alıyorum Ulvi Karasoy.
Ne demek istiyorsun sen?
Bu kadar senedir ordunun içerisinde o şerefli üniformayla kendini gizlemişsin. Ama artık hesap vakti geldi diyorum. Hadi.
Tamam mı işlem müdürüm?
Sağ ol kardeşim. Senin istihbaratın sayesinde bu hainler adalete teslim edilecek.
Aynen öyle. Emeğimize sağlık.
Kumandana selam söyle.